İstanbul'a taşınacak mısın? İstanbul'a yani zaman gösterir. Büyük ihtimalle taşınacağım ama şu an değil ya. Bro. Julien. Hello Dips One. Hello Mando Jisk. Adamlar Rus. İki tane Rus var galiba takımda. Mikrofonları yok. Karşıda canavar Skyline var oğlum. Tehlike bebe.
Spike A'da düştü.
İyi savaş.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ee, one more. He's going back. He's going back. But you have bomb bro. Hmm, adam Rus. Ben adama bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ya. İmeyiz. Aleykümselam, hoş geldin. Anla ki.
Ok atsa alırdı.
Al sol eli aldım. Sıkıntı başlar bak. Sol eli alırsam sıkıntı başlar Kings'lerim.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Gözcü yerleştiriliyor. Bariyer kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum. Doğru açacağım diye öldüm ha. <laughs> Harbi diyorum. Her şey ama olsun, oradan bir tane ekmek topladık mı topladık, ona bakarım ben.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Osman! Lan Osman! Osman! Çocuğun gene sesi gelmiyor ya.
Hey o, ne oldu oğlum? Ne oldu?
Gene sesi gelmiyor ya.
Ya, bak gene başladı bu çocuk.
Tamam lan, sesin geliyor. Şaka yaptım da bir şey diyeceğim sana Osman.
Bunu mu diyecektim? Bir şey mi? Hayır, hayır.
Mesaj verildi.
Two more. <clears throat> Last two. Bu round gider ha. Rezal. Bak Rezal gidecek bu round.
Bir düşman kaldı.
Temiz.
Sarmal bomba çıktı.
Helal lan Osman. Nasıl win aldık lan biz bu roundu? Osman'ın yaşı kaç? Osman'ın yaşı on iki.
Ölümsüz değiller ya.
Teçhizat lazım.
Kazanabiliriz.
Oğlum Jet'in de sesi gitti kanka. Aa, full tilt.
Ya ya ya.
Full tilt şu an. Biz bu oyunu niye oynuyoruz ki kanka o zaman ya?
El B kanka.
Şok oku. Kaçış yok!
Burası.
Spike B'de düştü.
Abi ben kaçtım.
Görüş kısıtlanıyor. Gözcü yerleştiriliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid'de biri.
Nice try.
Ya kulağım kaşınıyor. Nasıl?
Osman aletin çalışıyor mu? Bir kontrol et bakayım.
Çalışıyor.
Tamam. Sıcı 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 sıcı. iki bin dokuzlu değil. iki bin dokuzlu olan benim. O iki bin sekizde.
Kısıtlanıyor. Görüş kısmı.
Uç bakalım.
Spike A'da düştü.
Düşman silindi.
Canım var.
Sus artık. Çok oku.
Spike A'da.
Var mı?
Bir düşman kaldı.
Hil yok, hil yok.
Da. Duvardan da E S attı. Şaka mı bu?
Ve kapanış.
Ne dersin drone?
Reyna'yı bir vurmuşum, havada öldü çocuk.
Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Duvar kuruldu. Dolduruyorum. Ah! Fişi çekildi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Değişken silindi.
Etti mi?
Spike B'de düştü.
Sarmal bomba yolda.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
Ya sen atmayı bilmiyorsun sonra bak.
Helal lan.
Bak.
Seyit nerede ya?
Onu onu avradını.
Senin için.
Oğlum Osman.
Ezelim şu malları.
Canım gitti. kırk dört armorum kaldı. Ve ben şimdi bu round kırk dört armor yüzünden ölürsem sen de öldün. Ama sen gerçek hayatta öldün. Haberin olsun. <laughs> Gülüşe bak.
Ama iki yüz I Q attım zehri.
Şuraya nasıl çıkılıyordu oğlum?
Ya çıkmayı bilmiyor bak. Eziğe bak bak bak. Bak çekil. Çekil ezik bak.
Oha lan, tekte çıktı çocuk. Neyse ben açılacağım ya, yürü git.
Sona kadar zıpla öyle şey yap.
Silindi.
Spike B'de düştü.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Ah, yolumuza çıkmıştın. Gösterse de
Atlatacağım en
Ekoları topladık gene.
hiçbir şey kesin değildir.
pahalısından bir can.
Unutma.
Ya ya. Hadi.
Oğlum olmuyor. Geri atıyor oğlum o beni.
Oğlum sen yapmayı bilmiyorsun bak. Direkt şey yapmayacağım, tutunmayacaksın. Önce zıplayabildiğin kadar zıplayacaksın. Ondan sonra
Neyse tamam ya, boşver. Ben gene açılacağım.
Savaş!
bak böyle.
Heaven.
Spike A'da düştü.
Kal orada.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Drone gönderiliyor.
Bariyer kuruldu.
P K olma ihtimali kaç?
G G.
Dikkat dikkat. Görevin daha bitmedi.
Vay be, çok acayip. Geri sayım başladı.
Basacağım.
Tarek gitti.
Yoluma çıkmayın sakın.
Görüş kısıtlanıyor. Alarm botu kuruluyor. Buldum. Görüş kısıtlanıyor.
Defuse. Defuse please.
Sarmal bomba yolda.
Yürü guys.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
İyileştiriyorum.
Helal lan Osman.
Spike imha.
Hmm.
Patlatacağım hep alacağım.
Şimdi ne yapılır? Şimdi ne yapılır? Şimdi ne yapılır? Ne yapılır? Ne yapılır?
B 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 B.
Are you sure? Are you sure?
I, I am sure, I'm sure.
Fuck man. O zaman sen git A'ya, biz B tutarız. Jet de geldi bak.
Alarm botu çıktı.
Ha, ekolar için tabii.
Sarmal bomba yolda.
Eko değil oğlum, adamlara full buy. Of, oğlum A'yı niye saldın lan Osman?
Spike yerleştirildi.
Neyse.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Elimde Vandal olsa var ya, Sage'i vurdum.
N T. Peki bu N T dediğimiz değil mi kanka?
İşte var ya, Vandal olsa Sage'i vurdum ya.
Ölmeyin. Yapamayacak gibi olursanız bana sorun.
Getiriyorlarsa her türlü B'dir.
Sarmal bomba çıktı.
They're going A maybe.
Ha, Spike orada.
Spike B'de düştü.
They're going, they're going A. Careful Sage maybe already A. Osman Sage A'da bak.
Zehir yükseliyor.
Öyleydi.
Zehir küreden salınıyor. Zehir perdesi indi. Spike yerleştirildi. Zehir devre dışı. Ayakta kalan son oyuncu.
N T.
Zehir yükseliyor.
Nice oğlum. Anti. Klasik sağ, klasik sağ tık gidiyorum dedim.
Tarek gitti.
Ben de gitmiyor vallahi. Başkalarına gidiyorsa.
Böl ve yok et.
Spike'ı bıraktım. Burası.
Görüş kısıtlanıyor. Spike bende.
Dolduruyorum.
Şok oku. Birden fazla düşman A'da.
Duvar kuruldu.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Görüşürüz.
One side, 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 side. He's pushing Jett.
Sobe.
Biliyor, you have molly, I have.
Bir düşman kaldı.
Tschüss.
Zehir küreden salınıyor.
Bu sonucu kim?
Nice.
Zehir devre dışı.
Aa, doğru. Sarmal bomba çıktı.
Bu nasıl bir game oğlum?
Dolduruyorum. Alan savunmak. Siz bana köşeleri tut.
Osman'ın asıl rankı ne? Osman'ın asıl renki silver.
O yüzden Radiant Elo'daki adamlara böyle.
Osman Immortal beyler. Kaçsın lan Immortal'a sıralaman?
yüz seksen dokuzdum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Yani kademe puanı mı yoksa sıralama mı?
K D M puanı ve sıralama kaç?
seksen dokuzdum, seninle girmeye başlayınca düştüm.
Çünkü kötüsün.
Alarm botu kuruluyor.
Aynen.
Drone gönderiliyor.
Bende niye klasik var? Can lazım abi.
Omen öldü.
Can lazım.
Guys, can you play B?
Spike B'de düştü.
Ay senin Baki gibi silahını
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı.
Abi gel bir gel bir gel bir bir şey.
Oğlum böyle hiç oyun zevkli değil ya. Diğer takımdakiler hiç konuşmuyor. Söyle.
Birlikte.
Tarek gitti.
Gel bir.
One over üç Prime'le abone olmuş. Teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin. Ney lan ney geldim.
Nasıl böyle hiç bir şey değil.
İleriyi tarıyorum.
Harbi diyorum. Oğlum bir çıkamadım.
Spike'ı bıraktım.
Dolduruyorum.
Uç bakalım.
Dolduruyorum. Görüş kısıt, görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Duvar kuruldu. Spike düştü.
Someone plant please.
Ah! Spike bende.
O kadar. Şok oku.
Tam kafadan. Spike'ımız düştü.
Tam atladı ki.
Spike A'da düştü.
İleriyi tarıyorum.
Sarmal bomba
Bir düşman kaldı.
Orada kal.
Spike bende.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba çıktı. Spike bende.
Nice man.
Ah sensiz olmaz gönül sensiz bana ben. Andırıyor, andırıyor.
A'da düşman.
Düşman yerde. Dolduruyorum.
Şaka mı kanka?
Öl artık.
Bay bay.
Sağ klik öldürmüyor.
Spike kuruldu.
Kapı çalıyor.
Üç.
Ben bakarım, oyna sen. Ya da kalk bak lan. Öldün zaten.
Sarmal bomba yolda.
Drone gönderiliyor.
Alarm botu çıktı.
Bad Molly, bad Molly.
Görüş sağlıyorum.
Sarmal bomba çıktı.
Important man.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Woo! Back baby, back baby. Osman, andımızı okusana.
Doğruyum, çalışkanım.
Yayındayım. Andımızı oğlum.
Dostum. Ey yangınlar yine ben.
He, Osman'la oynuyoruz. Yine yangınlar yine ben.
Uç bakalım.
Av başladı.
Şey mi dostum? Yo my god. Bu nasıl domates çorbası?
Oğlum Duygu.
Bana
Gözcü yerleştiriliyor.
Ablam var.
Bariyer kuruldu. Spike düştü.
Seviyorsunuz. Tabi dur. Sit one. Nice bro. Oh my god.
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Spike yerinde.
Nice guys.
Yine yangınlar yine ben.
Son sayı.
Bitirelim.
Osman o el ne lan öyle? Büyücü gibisin ha şu an.
Tarek gitti.
Oh.
Uç bakalım.
Duvar kuruldu. Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Uh, Killjoy take my come here.
Spike bende.
B'de düşman görüldü.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
One more.
Bir düşman kaldı.
Tam kafadan.
Oy! Vuruşa bak oğlum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Behind behind. Boy.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda. Ah, gitti taret. Yardım.
E, aldılar ya.
Böyle verirlerse maç G G zaten. Important Rain.
Al işte seni küçük sıçan. Yük kal.
Saldıranlar kazandı.
Hadi şimdi soba başına.
Nice. Good round. Bizim Jett kimmiş acaba? Onu merak ettim şu an.
Hasare.
Oh be, sonunda win aldık.
Alıyoruz.
Alius. Alius. Ee, canavar Wicked. A S. Aşk F M var lan karşıda. Aşk F M Türkiye. M V P, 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 M V P ama lose, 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 lose. Unlucky.
Abi kaçıncı sıradasın bir baksana.
He?
Sıradasın bir bak.
Sıcı.
Dengem, dengem bozuluyor sana düşmem. Düşmem bakışına daha çok zor. Çok zor sana inanırım biliyorsun son kez yalanını anlat. Dengem, dengem bozuluyor sana düşmem. Düşmem bakışına daha çok zor. Çok zor sana inanırım biliyorsun son kez.